Bugün otuz Ekim iki bin yirmi dört. Demokrasi tarihimiz açısından kara bir günü geride bıraktık. Kara bir geceye adım atıyoruz. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saatler yirmi iki onu gösteriyor. Biz burada yasama faaliyetini sonlandırmış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri olarak bu saatte sizlere, aziz milletimize seslenmek istiyoruz. Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer bu sabah altı sularında belediyeye ve konutuna yapılan bir operasyonla gözaltına alındı. Saat yedi otuzda Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. yedi otuzdan on beşe kadar bekledi. Saat on beşte kolluk kuvvetleri tarafından emniyette ifadesi alınmaya başlandı. Ve ifadeden hemen sonra savcılığa sevk edildi. Anlaşılan savcı da hazır bekliyordu ki savcılık ifadesi de hızla tamamlandı. An itibarıyla Ahmet Özer tutuklanma talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilmiş bulunuyor. Peki neydi Ahmet Özer hakkında, belediye başkanımız hakkındaki iddialar? Çeşitli dijital materyallerde kendi iradesi dışında adının geçmesi, teknik ve fiziki takip sonrasında geriye yönelik yirmi yıllık iletişim tespiti ve H T S kayıtlarının alınması sonrasında bazı kişilerle baz sinyali ve telefon kayıtlarının çıkması ve bir örgüt yöneticisi olduğu iddia edilen kişiyle görüşme yapmış olması. Bunların tamamını biz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nun bir basın bildirisinden öğrendik. Adı bilgi notu idi ama adeta kamuoyunu sevgili başkanımıza ve partimize yönelik bir itibar suikastine hazırlamaya yönelik bir belgeydi. Çünkü bunların tamamı iddia niteliğinde. Elbette Sayın Ahmet Özer'in bunlara verilecek bir cevabı vardır. Teknik ve fiziki takibe uğrayan Esenyurt Belediye Başkanımızdan başka halen Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaç belediye başkanı üzerinde böyle bir faaliyeti, böyle bir operasyonu yürütüyorsunuz? Saydam bir şekilde bunu basınla paylaşın, bilelim. Acaba C H P dışında başka bir siyasal partinin belediye başkanları üzerinde böyle bir faaliyet yürütülmekte midir? Bunu da basınla paylaşın, kamuoyuyla paylaşın, bilelim. Savcılık ifadesinin tamamlanmasıyla birlikte yandaş basına Esenyurt Belediye'mize kayyum atandığına yönelik bilgiler düşmeye başladı. Beşiktaş Kaymakamı'nın Esenyurt Belediye'mize kayyum olarak atandığı bilgisi yandaş basın tarafından Türkiye'ye duyuruldu. Sırasıyla İstanbul Valisi böyle bir kararın kendisine tebliğ edilmediğini söyledi. Biraz evvel Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidar kulisinde konuştuğumuz İçişleri Bakanı böyle bir işlemin yapılmadığını söyledi. Ancak sulh ceza hakimliğinden tutuklama kararı çıkar ise daha sonraki işleme bakacaklarını ifade etti. Biz hepimiz bu memlekette bu ifadelerin satır aralarının ne anlama geldiğini biliyoruz. Bir operasyon yapıyorlar. Esenyurt Belediyesi'nden başlayıp İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, Cumhuriyet Halk Partimize yönelik bir ayrıştırma, bir itibar suikasti, hukukun araçsallaştırılması üzerinden yapılan bir operasyon ile karşı karşıyayız. Ben buradan aziz milletimize seslenmek istiyorum. Şu an itibarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün milletvekilleri, parti meclisi üyeleri, Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri İstanbul'a intikal halindedirler. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi M Y K'sı Esenyurt'ta olağanüstü toplanacaktır. Partinin tüm yöneticileri Esenyurt Belediyesi'nin önünde olacaktır. Tüm yurttaşlarımızı iradelerine, Esenyurt'un ve İstanbul'un ve Türkiye'nin iradesine sahip çıkmaya çalışıp çağırıyorum. Siyaseti hukuk koridorlarından, adliye koridorlarından dizayn etmenize fırsat vermeyeceğiz. Kumpaslarınızı sizin avucunuzda patlatacağız, kucağınızda patlatacağız. Hiçbir Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının yalnız olmadığını göreceksiniz. Ben bu çerçevede yarın yalnızca İstanbul'da değil, Türkiye'nin dört bir tarafındaki bütün yurttaşlarımızı milletin iradesine yönelik açık bu gasp girişimine karşı eylem yapmaya, tutum almaya, sokaklara çıkmaya, anayasal haklarını kullanmaya davet ediyorum. Bütün İstanbulluları da önce bu andan itibaren Çağlayan Adliyesi'ne, arkasından da yarın Esenyurt Belediye'mizin önünde hep beraber toplanmaya davet ediyorum. Geleceğimizi çalmalarına izin vermeyeceğiz. Milletin iradesine hep beraber karşı, hep beraber sahip çıkacağız. Bu düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.